Nikola Tesla'dan ve onun üç, altı, dokuza olan hayranlığından bahsediyoruz. Tesla kodu. Yıllar önce evrenin sırlarını çözmek istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim açısından düşünmeyi öğrenmeniz gerekir diye söyleyen Nikola Tesla'ydı. Ve elbette o sırada kimse onun ne hakkında konuştuğunu bilmiyordu. Aslında o zamanlar insanlar Nikola Tesla'ya kaçık diyordu. Ama alternatif akımı icat eden aynı Nikola Tesla'ydı. Bugün kullandığımız elektrik. Elektriğin nasıl üretileceğini ve kablosuz olarak nasıl iletileceğini bulan Nikola Tesla'ydı. Bu, bugün yeniden yaratamadığımız bir teknolojidir ve yine de inşa edebilmek için verilen patentlerin belgelenmiş gerçek kanıtları vardır. Daha da önemlisi Nikola Tesla evrenin sırrını buldu. Kodlardaki ve sayılardaki sırlar. üç, altı, dokuz. Bugüne kadar büyük ölçüde bir gizem olmaya devam ediyor. Ancak ortaya çıkmaya başlayan bazı bilgiler var. Elbette Nikola Tesla bu şifresini hayatına da uygulamış. Tesla'nın toplantı yapacağı odaya girmeden önce bir blokta üç kez dolaştığına dair kayıtlar var. Nikola Tesla'nın otellerde yaşadığına ve yalnızca üç, altı veya dokuza bölünebilen oda numaralarını tercih ettiğine dair raporlar var. Bu sayılarda güç olduğunu biliyordu. İşte piyango kazananı olmak için üç, altı, dokuz koduna erişmenin anahtarı. Yeni realitenizi piyangonun galibi olarak kabul eden, uyum sağlayabileceğiniz onaylayıcı bir ifadeyle başlar. Bir onaylama kullanabilirsiniz. Bir piyango kazananı olduğum için çok müteşekkirim ve minnettarım. Bol bol para bana hızlı ve özgürce geldiği için çok müteşekkirim ve minnettarım. Piyangoyu kazananlardan biri olduğum için çok müteşekkirim ve minnettarım. Size en yakın gelen neyse onu söyleyin. Başkasınınkini kopyalamayın. İçinize dönün ve zaman ayırın. Çünkü size o piyango tezahürünü gerçekleştirecek olan o olumlayıcı ifadeyi bulmanız gerek. Gününüzü o tezahürün enerjisiyle kuşatın ve içinde yaşayın. Sabah kalktığınızda bu olumlamayı üç kez yazın. Öğle yemeğini yemek için oturduğunuzda bu olumlamayı altı kez yazın. Gücünü iki katına çıkarmış oldunuz. Yatağa gitmeden önce kağıt kalem alıp bu sefer dokuz kez yazın. Sabah üç, gün ortası altı, gece dokuz. Böylece yaşam döngüsünü tezahürünüzün etrafına koyarsınız. Nikola Tesla'nın üç, altı, dokuzlu ilahi koduna erişerek tezahür yolculuğunuza bugün başlayabilirsiniz. Bu kodu etrafınızdaki yaşam döngüsü olarak kullanarak piyangoyu tezahür ettiriyorsunuz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen düğmesine basmayı, abone olup zile tıklamayı unutmayın. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler.